Hastanemiz tarihi İstanbul'daki özel hastaneler arasında en eskiye dayananlardan biri. Bir vakıf hastanesi. bin sekiz yüz doksan sekiz kuruluş yıl dönümü. Ee, İkinci Mahmut zamanında başlayan yer tahsisi, Abdülhamit zamanında sonlanan bina yapımı. bin sekiz yüz doksan sekiz bunun şeyi de, e, tarihi de. O tarihten itibaren Yahudi cemaatine özellikle verilen bu arazide Yahudi vatandaşlarımızın hekimler ve e, iş adamları ağırlıklı olarak bu hastaneye gösterdikleri özel ilgi ve e, bilhassa Balkan Savaşı, Birinci Dünya Savaşı'nda verdikleri hizmet. E, çok eskiye dayanan bir tarih. Atatürk'ün hekimlerinden de e, aralarında yer aldığı bir kadro ile burası hizmet vermiş çok çok uzun süreler. Fakat daha sonra kendi konseptinde e, bir değişiklik yaparak e, bir bakım huzur evi, bir geriatri ağırlıklı çalışan bir hastaneye dönüşmüş. E, o şekilde de gerçekten ihtiyaçlara, e, evde yalnız kalamayanlara veya yalnız bırakılmak istemeyenlere bir cemaat hastanesi olarak, cemaat mensuplarına ağırlıklı olarak hizmet vermeye başlamış. Tüm branşlarımız var. Ee, hekimlerimizin yeterlilikleri oranında tüm vakalara müdahil oluyoruz. E, prensibimiz zaten vakalarda da seçici davranmak. Seçici davranmak şöyle derken, biliyorsunuz bu serbest sağlık e, sektörü e, ben ne olursa yaparım abiciliğe doğru biraz kaymaya başladı. Bizim kesin prensibimiz vardır. Tüm hekim arkadaşlarımızla akademik kariyeri ne olursa olsun, belki de çok ünlü bir hekimdir. Onunla konuşuruz ki e, senin o branşın vakalarının hepsini yap- yapacağım diye bir garantin olamaz. Böyle bir düzen de yok. Ama gücünün yetmediği vakada, görüş açına girmeyen vakada lütfen vakaya elini sürme. Birinci prensibimiz hastaya zarar verme prensibini işleyelim. Yapacağım birçok vaka vardır ama yapamayacağım vakaya, ameliyat olsun, dahili branşlar olsun, lütfen gereken sevk zincirini kullanalım. Olaya ticari olarak kesinlikle bakılmasın. Her aşamada bizim hastanemizin özelliği odur. Bir vakıf hastanesi.
Ayakta kalmamız bir kâra dayanan ayakta kalma değildir. Cemaatin dinamik unsurlarının hastaneye sahip çıkmasıyladır. Yoksa ticari olarak işletilecek bir yapıda bir müessese değil. E, cemaatin e, yöneticileri de e, yüz yirmi iki yıllık bir kurumun m, ayakta kalması için azami e, özveriyi gösteriyorlar. Biz çalışanlar da özveride bulunmak istiyoruz. Hem ülkemize katkı için hem sağlık sistemine katkı için. Çünkü biliyoruz ki bu değerdeki yapılar çok azaldı. Bu, bu değerdeki yapılar dokularını koruyan, havasını koruyan ve gerçekten ticari anlamda değil, önce insan diye ortaya çıkan gerçek vakıf hastane. Bakın vakıf hastanesi demiyorum artık, bugün vakıflar ticari işletme gibi olmaya başladı. Gerçek vakıf e, bünyesinden hareket eden, düşüncesinden hareket eden hastanenin ayakta kalması lazım. Hem manevi olarak çok önemli işler yapıyorlar, hem de hastalara ekonomik açıdan son derece yardımcı oluyorlar. E, buraları, buraları yaşatmak lazım. Hastane içinde gelen bu tip hastalara e, destek vereceğimiz ekibimiz her daim var. Bizim sağlık turizmi yapma yetki belgemiz de var. Ama biz sağlık turizmi yapmıyoruz. Sağlık turizmi yetki belgemizde sağlık turizmi yetki belgesine sahip olan firmaların e, hastalarına hitap etme yetkisini almış oluyoruz. Burada e, gündeme getirilmesi gereken konu şu. E, hekimlik ne kadar ciddi işse sağlık turizmi işletmeciliği de en az onun kadar ciddi iş. Bakın netice itibariyle ticaret tamam ama sonuç hasta hayatı, hasta sağlığı. E, yurt dışında hastaya tanıtım farklı olabiliyor. Buradaki davranış biçimi farklı olabiliyor. Nasıl oluyor? İşte hastaya e, kalacağı yer, gideceği hastane, gideceği hastanenin içeriği, tarihi yapısı, çevresi çok farklı tanıtılabiliyor. Biliyorsunuz bir takım kamera oyunlarıyla işte nenelerimiz bile genç kız gibi gösterilebiliyor bu devirde. E, ama e, o kardeşlerimize tavsiyem girsinler bu hastaneleri gerçekten incelesinler. Nedir, ne değildir, anlatıldığı kadar da nasıldır? E, ve de şunu muhakkak sormalarını isterim ben. E, kalış yerleri, dönüşleri. Hatta hatta şunu da sormalarını isterim arkadaşlarımdan. E, hep öyle düşünüyor hastalarımız. İşte şu ameliyatı olacağım, kaç gün yatırım? İki gün yatırım. Peki bir problem oldu, on iki gün yatmanız gerekti. Bunun sponsoru kim olacak? Firma o sırada bir yere kadar karşılıyor, hekim ben mağdurum diyor. Hastayla hastane hiç olmaması gerektiği şekilde karşı karşıya kalıyor. Ha, bizim bu konudaki konseptimiz e, şu. Önce tabii ki hasta mağdur olmasın. İkincisi yapılan bir ticaret sonunda sağlık turizmi dediğiniz zaman ticaret Ülkemizde bu ticari e, mücadelede olumsuz bir e, ünvan almasın. Hakikaten bunun için çok fedakarane davranıyoruz. Yani burada işletme olarak bakarsınız olaya, yapılmaması gerekeni yapıyoruz belki. Tamam diyoruz, biz karşılarız her şeyi. E, otel konusu da bizim tabii burada çok yakınımızda e, belli bir kalite üzerine beş yıldızlı bir otelimiz var. Bizim hastalarımıza tavsiyemiz veya sağlık turizmi firmalarına tavsiyemiz gidip o otelle anlaşmaları yapmaları lazım. Ama tarihi yarımadada olduğumuz için e, sağlık turizmi firmaları işte Sultanahmet, Fatih, Ayasofya o muhitleri de uygun görüyor. Ama biz özellikle burayı tercih etmeni istiyoruz. Çünkü burada otelle de anlaşmamız şu şekilde, işte akşam başı ağrıdı. Ya bizim ekibimiz de gidebilir, ekibimiz gidip onu da alabilir. Hani bu İstanbul'un her yerinde olur. Böyle davranıyoruz ama yakın bir yerde olunca hem biz kendimizi daha dinamik hissediyoruz hem hasta daha bir güvencede hissediyor. Yurt dışından gelmiş genelde öyle oluyor. Uçaktan iniyor, sabah yedide yedi buçukta buraya geliyor. Ameliyatını oluyor sekizde, onda çıkıyor. Akşamüstü yürümeye başlıyor. İşte bu havada çıkıp şurada oturup e, şu ambiyansta e, nekaat dönemini geçirmeye başladığı zaman işte çayını yudumlarken tarihi yarımada burada. Akşam güneş çok güzel batıyor. Orada işte Topkapı'nın, Sultanahmet'in silüeti e, hakikaten hastalara e, son derece moral oluyor. Bu sadece sağlık turizmi ile ilgili olan hastalar değil. Tüm hastalarımıza biz şunu söyleriz. Biz hastaların yürümesini isteriz. Biz yatan hastayı sevmeyiz. Bilhassa cerrahi hastalarda. Hastalar kalksın, mobilize olsunlar. E, çünkü dolaşımlar hemen faaliyete girsin. Hatta dahili hastalarda da. Bu güzel havalarda sorduğumuz soru şudur. Bugün çıktı mı bahçeye? Yani başka bir hastanede ben bu sorunun sorulduğunu zannetmiyorum. Ben de çalıştım. Buraya gelmeden yirmi altı yıl kamu hastanede çalıştım. Çıktım mı bahçeye sorusunu ben burada sormaya başladım. Orada şeyi sorardık. Dolaştın mı? Koridora çıktın mı? İşte kapının dışına çıktın mı? Ama burada değişik bir terminoloji. Çıktın mı bahçeye? Oturdun mu? Çayını içtin. Bak çok güzel Çaycuma'nın manda yoğurdu var. İçtin mi? İşte Kars'ın e, kaşar peynirinden burada tost yapılıyor. Yedin mi? Ben ilk önce şunu söylemek isterim. Hiç kimse hasta olmasın. E, hasta olmasın. Hasta olmayınca bu sayıdaki müesseselerin sayısı da azalsın. Bunlar güzel azalmalar, e, güzel olgular. Ama biraz gerçek dışı. E, insanlar hasta oluyor. Hasta oldukları zaman gerçekten güvenerek gelsinler. Ee, yaşadıkları en küçük sorun bizim için çok büyük sorun haline geliyor. Bu bir yönetici olarak zor oluyor. Çalışanlarınızla ilişkilerinizi e, işte pireyi deve yapmak olarak yorumlanıyor ama on beş yılın sonunda ben bunun çok faydalı olduğunu gördüm. Kalp mümkün olduğu kadar az kırılsın. Yani meslektaşlarımız arasında da böyle bir işte başhekim bunu dedi, şef bunu dedi. Bunlar olmaması lazım. Çünkü amaç tek. İnsan. Biz buraya gelen insanı mutlu edeceğiz. İnsanın sağlığını kazandıracağız. Onun için hakareti yapılmasın ama yapabilir. O da onun özgü. Hasta çünkü adını koyuyorsunuz. Hasta. Sağlıklı değil. Sağlıklı olmayan bir bireyden her türlü davranış gelir. Yeter ki saygı kuralları içinde olsun.